Cü, mi, a, cü, hi, de, ce, hu, le, ce, şi, me, hu, mi, de, hu, şi, ra, ha, sü, ne, ha, si, be, hu, ri, ka, hu, li, ka, ha, bü, fe, ha, şi, ye, dü, fi, ne, dü, i, ye, de, mü, fe, de, ci, ra.
Şimdi Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam ve Mim harflerinin mahreçlerini öğrenelim. Z. Dilin ucunun çok az ilerisiyle üst ön dişlerin arkasından çıkarılır. Daima kalın okunur.
Za, zi, zu. Zafera.
Ayn. Boğaz ortasından boğaz hafif sıkılarak çıkarılır. Ağız açılır, ses biraz akıtılır.
A, i, u. Alime.
Gayn. Boğazın ağza yakın olan kısmından ses yumuşak ve akıtılmaksızın çıkarılır. Kalın okunur.
Ga, gi, gu. Garika.
F. Üst dişlerin ucuyla alt dudağın içine bastırılıp üfürmek suretiyle çıkar.
Fe, fi, fü. Fehasa.
Kaf. Büyük dilin kökü üst damağa vurularak ses kalın şiddetli şekilde çıkarılır.
Qa, qi, qu. Qara'e.
Kef. Bu harfin çıkış yeri kafın çıkış yerinden biraz alttadır.
Ke, ki, kü. Kemüle.
Lam. Dil ucunun üst ön dişlerin damağa bitiştiği yere dokundurulmasıyla çıkar. Ağız az açılarak ince okunur.
L, Li, Lü. Lemi'a.
Mim. Dudakların biraz iç kısımlarını birbirlerine hafifçe kapamak suretiyle çıkar. Daima ince ve genizden gelen bir sesle okunur.
M, Mi, Mü. Mekese. Zafera. Alime. Garika. Fehasa. Qara'e. Kemüle. Lemi'a. Mekese. Z, Ra, Fe. Z, B, H. Z, H, Ra. Z, K, Ra. Ra, Hi, Me. Ra, B, Ta. Ra, C, M. Ra, D, M. Z, B, L. Z, A, C. Z, K, M. Z, H, K. S, Ra, F. S, T, Ra. S, C, N. S, K, M. Z, Ki, Ra. Z, Li, K. Z, I, N. Z, R, B. Ru, I, D. Ru, Hi, M. Ra, Dü, E. Ra, Z, Y. Zü, Ci, Ra. Zü, I, M. Z, Hu, D. Z, Ki, N. Sü, Ri, Ka. Sü, Di, L. S, Ku, M. S, Li, S.
Mahreç bölümünde son olarak Nun, Vav, H ve Y harflerinin mahreçlerini öğreneceğiz. Nun. Dilin ucuyla üst ön dişlerin etlerinden çıkarılır. İnce okunur.
N, Ni, Nü. Neşita.
Vav. Dudak uçları kapanmadan büzülüp ileri doğru uzatmak suretiyle çıkar.
V, Vi, Vü. Vülide.
H. Ciğerlerden hava veriyormuş gibi boğaz dibinden yumuşak çıkarılır.
H, Hi, Hü. Helü'a.
Y. Dilin ortasıyla üst damağın ortasından çıkar.
Y, Yi, Yü. Yeza'u. Neşita. Vülide. Helü'a. Yeza'u. Ta, ra, ka. Za, ce, a. Z, ki, ye. Sa, ru, ha. He, me, ze. Hu, mi, le. Fe, me, nü. Ha, le, a. E, I, Ü. B, Bi, Bü. T, Ti, Tü. F, Fi, Fü. C, Ci, Cü. H, Hi, Hu. H, Hi, Hu. D, Di, Dü. Z, Zi, Zü. Ra, Ri, Ru. Z, Zi, Zü. S, Si, Sü. Ş, Şi, Şü. Sa, Si, Su. Za, Zi, Zu. Ta, Ti, Tu. Za, Zi, Zu. A, İ, U. Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fü. Ka, Qi, Ku. Ke, Ki, Kü.
L, Li, Lü. M, Mi, Mü. N, Ni, Nü. V, Vi, Vü. H, Hi, Hü. Y, Yi, Yü.
Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde cezim konusunu göreceğiz. Başarılar dileriz.